Benim mürüvvet gören annelerden neyim eksik ha? Neyim eksik? Sorarım sana. Niye benim de torunlarım kucağımı kirletmiyor, üstümü başımı batırmıyor ha? Niye?
Ee, anneciğim bunu abimden beklersen tabii ki çok beklersin. Sana bu konuda beni denemeni tavsiye ederim. Söz sana birbirinden yaramaz torunlar yapacağım.
Ee, sen sus bakayım, terbiyesiz, edepsiz. Önce abin evlenecek, sonra sen. Hanedan gelinine biraz saygılı ol.
Hanedanmış. Ay, keşke çingene olsaydık da hemen evlenseydim.
Ne mırmırlanıp duruyorsun bakayım orada sen? Ah ah! Allah evladın iyisini Ruşen amcana vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a. Annesi torun sevgisine doysun diye karısına beşiz doğurtturmuş. Ya!
Yok artık. Daha neler.
<laughs> Doğru vallahi. Hem de çeşitli torun sevsin diye birini esmer, birini zenci, birini sarışın, birini kumral, birini de çekik gözlü doğurtmuş. Ya.
Desene Bennett'ın ailesi gibi olmuşlar.
Ne ne ne? Neyse neyse. Sen çağırdın mı şu salağı?
Çağırdım hem de dört kere.
Peki nerede kaldı?
Vallahi nereden bileyim? İnsan Reyhan gibi bir salağı beklerken en az yarım şişe sinir yatıştırıcı hap alması lazım.
Acaba gene evin yolunu mu kaybetti? Dur bakalım, dur bakalım. Biraz bekleyelim.
Ben bakarım.
Kim o demeden sakın açma kapıyı.
Tamam, kim o demeden açmam ve kim o?
Ben Reyhan, sen kim o?
İşte ailemizin salağı Reyhan geldi. Ben de Firdevs. Gene ne yaptın kendine sen? Yürü, yürü.
İşte karşınızda yepyeni bir Reyhan.
<laughs> bu, bu ne hal Reyhan?
Bugün Mazharcığımı çok güzel uyandıracağım gözüm abla. Gerçi didişmek hoşuma gidiyor ama bugün bambaşka bir ruhsar görecek.
Eh ne diyeyim Ruhsar'cığım, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Arada sırada kavga etsek de biz birbirimizi çok seviyoruz. Galiba bizimkisi ölümsüz aşk be gözüm abla.
Ah ah! Keşke benimkisi de ölse de onunla şöyle ölümsüz bir aşk biz de yaşasak.
Selam hanımlar. Cennette her şeyin problemsiz ve iyi gitmesinden sıkıldım.
Hoppala, yani yaşasaydım bir yaşıma daha girerdim. Ayol bir ruh cennette sıkılır mıymış? Cennet bu. Yani bundan daha iyisi var mı ayol?
Var tabii. Mesela burası. Ruhsarın olduğu yer en güzel yerdir. Ama en güzel yeri sevmezseniz orası en güzel yer değildir.
Şiiriniz için çok teşekkür ediyorum ama boşuna nefesinizi tüketmeyin. Çünkü bu girişimlerinizin size hiçbir faydası olmayacak maalesef.
Ne yapıyorsun gözüm ablacığım? Yine Saadettin enişteye tuzak mı hazırlıyorsun bakayım?
E, herhalde tabii. Bak Ruhsar'cığım, şu görmüş olduğun helezon var ya, bu helezona şu bıçağı bir güzelce bağlıyorum. Ve Saadettin'in arabasının direksiyonundaki airbag'e bunu monte ediyorum.
Ee?
Araba kaza yaptığı zaman bu helezon açılıyor ve bıçak rak diye göğsüne giriyor. Yani inşallah öyle oluyor.
Ama bu biraz acımasızca olmuyor mu be gözüm abla?
Aa, hiç de değil. Onun gibi geberme özürlüye az bile. Evet. Şimdi bıçağımız tamam.
Madem ki Ruhsar Mazhar'dan vazgeçmiyor, o halde Mazhar Ruhsar'dan vazgeçmeli.
Aman be gözüm abla, bunlar fani şeyler. Niye bunlarla uğraşıyorsun Allah aşkına?
Aa, olur mu? Bence bu en güzel tuzak.
Cin gibiyim ben. Aslında insan yerine cin olmalıymışım ben.
Şimdiye kadar hazırladım. En başarılısı bu olacak.
<laughs>
Çünkü tam kalbine isabet edecek. Yüzde yüz ölüm.
Tam tahmin ettiğim gibi sevgili Mazhar Beyciğimiz mışıl mışıl uyuyor. <laughs> Senin için hazırladığım bu özel lensler sayesinde dünyayı biraz farklı göreceksin sevgili fani rakibim. Özellikle de ruhsarı. <laughs> İşlem tamamdır. Dünyaya yeni bakış açınız hayırlı ve uğurlu olsun Mazhar Beyciğim. Bye bye. <laughs>
Ben geldim. Hmm, canım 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 canım. Kopyalanmış koyunlar gibi uyuyor vallahi. Oo, oo. Bu sefer seni çok güzel uyandıracağım aşkım.
Ha. Bu ne ya?
Günaydın kocacığım.
Kız bu ne hal böyle? Bu ne tip sabah sabah?
Aa, ne varmış tipimde, her zamanki halim. Hem ben seni ne güzel kemanlarla uyandırmaya çalışıyordum, nankör.
Daha ne olsun be? Senin bu halinde Standard and Poor's görse dakikada notunu sıfıra düşürür.
Ee, ne varmış halimde? Gayet normalim.
Ne demek gayet normal? Ruhsar, bu sabahki manyaklığında bu mu? Bana tipsiz görünmek mi?
Tipsiz mi? Ben tipsiz değilim, anladın mı? Bana bak, tipsiz olmadığım halde bana tipsiz diyemezsin, tamam mı? Anladın mı?
Yani sen şu anda ne halde olduğunun farkında değil misin?
Ne zırvalıyorsun sen Allah aşkına? Bu benim her zamanki halim.
Hadi canım. Sen öldüğünde bile böyle tipsiz değildin.
Ay şimdi kafayı yiyeceğim be. Bana tipsiz diyor. Bana bak, geçen sene en güzel ölü yarışmasında Miss Tahtalıköy seçildim ben be.
Evet, bu tipinle ancak öyle bir şey seçilebilirsin.
Beni böyle yakamazsın, tamam mı? İstemiyorsan açık açık söyle, bahaneler bulma. Ben gidiyorum.
Hayret bir şey ya. Üş, bu kadınlara da doğruyu söylemeyeceksin arkadaş. Ne diyeyim yani? Bu tipsiz iğrenç haline ay ne kadar güzelsin mi diyeyim sana? Midem bulanıyor. Kusacağım galiba. Üş, Allah Allah. Bu saçın burası da acayip uzamış ya, tenten gibi. Bir makas bulayım mı keseyim? Makas yok. Neyse bıçakla keseyim. İnsanın sinirini bozuyorsun. Çirkinsin işte, duyuyor musun beni? Çirkinsin. Gördüğüm en iğrenç, en tipsiz, en çirkin ruhsun. Geldim. Heh, bir kapı eksikti. Geldim. Allah'ın çirkin ruhu be.
Kanka seninle çok önemli bir konuda konuşmak istemiyorum. Çünkü ortada önemli bir şey yok.
Oğlum neler saçmalıyorsun? Zırvalama Allah aşkına. İşe geç kaldık. Gel şurada beni bekle. Ben giyinirken zırvalarsın. Geliyorum şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El